Benle böyle güleş tutanın.
Tutarız.
Vallahi.
Sen Sivaslıysan ben de Çorumluyum.
Başkanım var.
Başkanın olsun.
Başkanım hatırası için.
Ben armudun iyisini yerim.
<laughs> Armut ne? Armut hiç. Armut'un ne yer biliyor musun?
Ne ya?
Bilmiyorum. Buyur.
Söyle söyle.
<laughs> Yok, başkanım var. E, saygısızlık olur.
Abi söyle. Bırak başkanı şimdi. Başkan sensin.
Demeyeyim, demeyeyim, demeyeyim.
Armudun iyisini kim yer?
Dayılar yer, dayılar yer.
Yok.
Armudun iyisini kim yer?
<laughs> Demeyeyim, gel.
Yaş kaç?
Yaş elli bir doğumluyum.
Yani
Yani yetmişin üstünde.
yetmiş bir yaşındasın.
Doğrudur efendim.
Pehlivanlık var mı?
Gençliğimde her adam yıkamıyordu beni.
Ciddi mi söylüyorsun?
Vallahi diyorum.
Beni gözüne kestiriyor mu?
Yok gençsin.
Hı.
Seni sıksam sıkılmaz. Ama ben öyle değilim. Yaşlıyım.
Bırak bırak. Sen de sıkısın maşallah.
Ne?
Davar geliyor.
Ha, koçları getir.
Kim getiriyor?
Yasin getiriyor.
Oğlu mu?
Evet.
Gel karşılayalım o zaman. Evet değerli dostlarımız, Kangal'daki yolculuğumuz devam ediyor. Şimdi Türkiye'nin en kaliteli koçlarını karşılayacağız. Yasin evladımız getiriyor. İsim ne Hacı abi?
Aziz amca.
Aziz amca.
Heh.
Soy ismin amca mı?
Yüksek.
Evet.
Aziz Yüksek.
Sivas'ın dağları tümsek, ekranlara geliyor Aziz Yüksek.
Yüksek.
Evet, koçlar da geliyor değerli dostlarımız.
Heh.
Abi bunlar ne koçu?
Bunlar Kangal'ın has koçları.
Kangol'un has koçu.
Kangal. Heh. Ak Karaman.
Evet. Ak Karaman.
Ak Karaman.
Abo. Ak Karaman koçu değerli dostlarımız. Şu anda sularını içecekler. Şöyle fazla da ürkütmeyelim, biz o tarafa doğru dönelim. Abi bu şimdi Ak Karaman koçu mu?
Evet. Kangal Ak Karaman.
Yani cinsi, ırkı Sivas Kangal.
Kangal.
Abi bunda nasıl bir kuyruk var böyle ya?
Yahu kaç kilo gelir bir kilosuna bak da en aşağı yüz altmıştır.
Kaç kilo gelir? Değerli dostlar. Değerli dostlar, yalnız ne yapmışlar biliyor musun? Bütün koçlara ay yıldız mührü vurmuşlar be.
E tabi Türk oğlu Türk.
Vay Aziz abi. Abi maşallah bu ne böyle ya, tosun gibi ya. Ayda. Ortalık karıştı değerli dostlar.
Tutacak diye huylanıyor. O yaralayabilir. Koçu tutuyor diye huylanıyor. Tutuyor diye sana saldırıyor.
Böyle durduğun zaman fiziki durumun da. Evet abi şimdi.
Kangalak Karaman'ın özellikleri, özellikleri Kangalak Karaman'ın özelliği on yedi kaburgadır.
Abi ne abi söyle abi şimdi.
on altı kaburga, on yedi kaburgadır. Ee, kafa yapısı, kaburga bir tarafta örnek on altı, bir tarafta on altı.
Yani kaburga nasıl oluyor? Normal koyunda koçta kaç tane var ki?
Normalde on iki on üç kaburgadır tek tarafta.
Evet bunda
Ama Kangal Akkaraman'ın özelliği vücut yapısı, fizik, kafa, kulak, ayaklar, e, kaburgası bir tarafta on yedi tanedir.
otuz iki.
on altı on yedi.
Ne otuz iki?
Kaburga, otuz iki kaburgalı.
Saydın mı abi?
Evet efendim.
Say abi.
Bir koyunum öldü. Özellikle başkan geldi.
Konya
E, Konya Üniversitesi'nden.
Selçuk Üniversitesi'nde koyunumuz projeli yirmi yıldır. E, veterinerimiz var, hocamız var Beyit Coşkun. Veterinerimiz var Necip Kılıç.
Abi siz şunu mu söylüyorsunuz şimdi? Türkiye'nin en iyi koyun ve koçu Kangal'da mı diyorsunuz?
En kaliteli koyunu Kangal'dadır.
Evet efendim.
Aynı.
Evet.
Peki bu kaç kilo?
Canlı ağırlık yüz elli yüz altmış kilodur.
Kilo gelir.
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 Gelir. Ölüsü.
Tartmaz.
Yahu yarıya böl, gene eti çıkar kaç olur?
Peki bunlar abi damızlık mı yoksa bunların
yetmiş kilo.
Damızlık
koyunu koçu, mesela koyunu var mı bunun?
Damızlık.
var. Var. Koyunumuz da var, sürümüz de var.
Kaç kilo süt veriyor Aziz abi?
Biz sağmıyoruz efendim.
Ne yapıyorsun?
Sağma yok.
E, kuzusu emiyor dolanıyor daha.
Kuzu eminsin, yani koç yetiştiriyorsun sen.
Koç, koy, evet, damızlık.
Eyvallah.
Üretici, evet.
Değerli dostlar, yemin ediyorum bunu var ya büyükbaş niyetine iki kişi paya girer yani ha.
Evet.
Abi yüz elli kiloya yakın
Aynı.
Koçluk,
diyorsun.
Sivas'ın
elli altmış tane koçluk veriyorum senede.
elli altmış tane koçluk.
Evet, Kayseri, Sivas, Ankara'ya kadar.
Ankara. Kaça gidiyor bu?
Bu şimdi verse yüz elli kağıt vermem.
yüz elli bin lira.
Evet.
Yahu sen kafayı mı yedin Aziz abi?
Sen ne konuşuyorsun kendi kendine ya?
Lan yüz elli. Aziz abi.
Buyur efendim.
Bir dur ya.
Veremem şapkamı efendim.
Ulan Aziz abiye bak ya.
Yiğidin şapkası verilmez.
Mert çıktı. Abi o ne orada ya? Alırlar şapkanı. <laughs> Alırlar. Şöyle bir kafan güneş görsün.
Yani u- uyanık.
Millet, millet bir yiğit görsün. Aziz abi sen buna şimdi ciddi ciddi yüz elli bin kaç?
Ciddi diyorum. Vallahi ciddi diyorum. Yani vermem.
yüz elli bin liraya vermem diyorsun. Abi ben yedi kişilik kurbanı elli bin liraya aldım be.
Onlar ne ki?
Allah Allah.
Vallahi rık.
Yani bu diyorsun yüz elli bin lira.
Evet efendim.
damızlık olduğu için, damızlık olduğu için damızlık değerli Sivas genelinde normalde kasaplık olsa belki en fazla on bin lira olur, on bin T L olur yani.
He? Normali? He.
Ama da, damızlık olduğu için Sivas'ın bunlar evet damızlık koçlarımız, evet
Bu sürünün hepsi mi damızlık? Hepsi damızlık.
Hepsi damız.
Gözüm gibi bakıyorsun. Evet efendim.
koçlarımız aynen öyle.
Eyvallah, Allah nazardan saklasın. İhracat yapıyor muyuz?
Evet, e, tamam.
Sen dur bakalım cevap verebilir. İhracat yapıyor muyuz? İhracat.
İhracat senede elli altmış tane koçluk satıyorum.
İhracat yurt dışına.
Yurt dışına değil.
Bilmiyorum. Ben ona efendim kendim
Nasıl bilmiyorsun?
Türkiye içi.
Türkiye içi, ben yurt dışı konuşmuyorum.
Ya mesela Alaman geldi dedi ki Aziz abi. De...
Almanla işim yok. Bu Türkiye'ye gidecek damızlık olarak. Almanla ne işim var benim?
Amerikalı geldi istedi.
Yok yok hiç vermem.
Bir milyon verdi.
Bilmiyorlar, ihtiyacım yok. Kangal'da kalacak. Sivas'ta, Ankara'da kalacak.
Adamsın. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Yani ben
Diyor ki Türkiye'de.
ben para meşgulü değilim. Adam meşgulü, daraldığım zaman gider başkanımdan alırım.
Peki hepsine niye ay yıldızlı bayrak mührü vurdun?
Türk olduğum için, Türk oğlu Türk'üm. Onunla övünüyorum.
Adamsın Aziz abi. Aziz abi şimdi seni bir daha da kandırasım gelmiyor ha.
Bayrağım da vardı, bayrağım yel vurdu kırdı. Çıkamıyorum ihtiyar.
Oraya en, en şeyini Aziz abi sen koç gibi adamsın. Seni sırtıma almak istiyorum.
Yok efendim. Sen çocuk mu kucaklıyorsun ya?
Abi adam taşır mı?
Neyi?
Adam taşır mı?
Koçu mu?
He.
Dene bakayım bir.
Hayır taşır mı diyorum.
Koç taşır tabi, illaki taşır. Sıkıntı yok, korkma.
Vallahi billahi. Eyvallah değerli dostlar, gerçekten tam bir aslan parçası. Abi bunların kuyruklar niye böyle Aziz abi?
E, zaten genler güçlü.
Kangal Akkaraman koyununun zaten normalde sırtında etinde yağ olmaz. Yağ kuyruğuna verdiği için kuyruğu bu şekilde, etinde kesinlikle yağ olmaz.
Eyvallah. Kuyruğu da cins diyorsun yani böyle.
Aynen, aynen.
Evet değerli dostlar, yani öyle bir ayakları var ki ön ayaklar, arka ayaklar, kafa bölgesi tam bir aslan parçası diyoruz.
Akkaraman koyunun özelliği.
Koçlarımızla gurur duyuyoruz. Evet Sivas, evet şöyle yolculuyoruz kralı değerli dostlarımız.
Teşekkür ederim efendim.
Evet değerli izleyicilerimiz, çok güzel bir cümle kullandı değerli başkanımız. Dedi ki kangal köpeğiyle kangal koyunu etle kemik gibidir. Birbirinden ayrılmaz. Eğer ikisinden biri sürüde yoksa o sürü sürü sayılmaz dediler.
Evet.
Türkiye'nin en güçlü çobanıyla birlikteyiz.
Evet efendim.
Aziz abi coştukça coştu. Kolay değil. Bu ovalarda, bu dağda, bu bayırda yaklaşık altmış yıl hayvanın peşinden koştu. Doğru mu abi?
Yok, yok efendim.
Nasıl oldu bu iş?
Yani çobanlık yapmadım.
Sürü sahibi.
Sürü sahibi.
Sen patronsun be.
E yok adam, gariban adam.
Vallahi billahi adam gariban mı?
Ehe.
Ulan bir koça yüz elli bin lira istiyorsun Aziz abi, garibanım diyorum be. Arkada var otuz tane koç. otuz çarpı yüz elli
Yok, hepsi yüz elli etmez. Doğruya doğru.
olsun. Ama o, o yüz ellilik, o yüz ellilik.
Herkes değer, değerine göre. ellilik var, otuzluk var, yüz ellilik var.
Bu aslan parçasını kaça verirsin?
Bu değil, pay biçilmez.
Köpek satlık değil, satılmaz.
Biz köpek şimdiye kadar satmadık efendim.
Bu zaman diyorsun ki ben para geçmez burada diyorsun.
Yok efendim.
Dolar hiç geçmez.
Hiç efendim.
Altın, euro.
Dolar ne zaten? Sen doları zaten getir başka dügerine. Türk lirasıyla. Ün, Türk lirasıyla.
Adamsın.
Yok estağfurullah.
Ulan beton gibi yemin ediyorum ya.
Dur kurban dur.
Vallahi beton gibi ya. La çeksen çekmiyor, gelmiyor, itsen itmiyor, gelsen gelmiyor ya.
Şey çavuş.
Abi senin içine beton...
Yasin.
Abi!
Buyur efendim.
Beton mu döktüler içine ya?
Demirden şey olmuş. Beton beton ne ulan?
Taş gibisin ya. Orijinal sürüyü orijinal Sivas kangalıyla koruyoruz. Doğru mu efendim?
Evet efendim.
Doğrudur.
Evet efendim.
Kangal koyunun bekçisi.
Böyle bir sürüyü ancak böylesine güçlü bir köpeğin koruması lazım.
Köpek aynen, kangal köpeği olmazsa olmaz.
Buralarda peki kurt falan oluyor mu abi?
Kurt illaki oluyordur, şu anda biz görmedik ama sürümüzde.
Ama gerçi kurdun da bu koça, bu koyuna gücü yetmez be abi be.
Yeter yeter.
Yani Allah o fırsat vermez.
Kurda.
Elbet canım.
Ne diyorsun ya?
Elbet kardeşim.
Eyvallah değerli dostlarımız. Yolumuza şimdilik devam ediyoruz. Evet değerli izleyicilerimiz, Sivas'taki yolculuğumuz devam ediyor. Sivas'ta neredeyiz biliyor musunuz? Sivas denince akla gelen, akla gelen, akla gelen, akla gelen olaylardan biri nedir? Sivas Kangal köpeğidir. Kangal'dayız, Kangal'ın yanındayız. Nasıl canım, iyisin? Sağlığın sıhhatin iyi. Aman ha, sakin ol. Gördüğünüz gibi değerli dostlar, Türkiye'nin en kaliteli, en güçlü, en akıllı, en atletik köpekleriyle beraberiz. Ben bunlara köpek de demek istemiyorum. Aslan parçası demek istiyorum. Anadolu'nun aslanları. Evet Gökhan Bey, kazasız bela. Kazasız bela. Kazasız bela. Bu biraz şovu seviyor herhalde.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.